Değerli dostlarım, bugün e, Allah'ın isimlerinden El Habir ismini e, zikredeceğiz. El Habir isminin manası hakkında şöyle kısaca bir sohbet edeceğiz. El Habir esmasının manası her şeyin iç yüzünü bilen demektir. Olmuş ve olacak her şeyden haberdar demektir. Eğer ki Allah'ın bu güzel ismini idrak edebilirsek, o zaman dualarımızın kabulü, niyetlerimizin hali veya herhangi bir konuda anlaşılmak veya herhangi bir konuda bir şey anlatmaya çalışmak bizler için çok kolay olacaktır. Kula bir şey anlatmak durumunda kalmayacağız. Birilerini ikna etmek zorunda kalmayacağız. Veya bilmeden ve fark etmeden veya bilinçli olarak yaptığımız davranışlarda bir vicdan azabı çeksek bile tövbesini bilmeden yaptığımız bir şeyi de idrak ettiğimizde ise kalbimizin daha ferah olduğunu gözlemleriz. Eğer ki Rabbim El Habir ismini insanın üzerine tecelli ettirirse kişi o zaman niyetlere göre hayatını yaşar. Çünkü niyeti halistir, doğru olandır. Fakat El Habir ismi kişinin üzerinde eğer ki tecelli etmezse zanneder ki sadece düşüncesini kendi biliyor. Sadece niyetlerini kendi farkında. Oysa ki Rabbim bir insan bir şeyi düşünmeden önce onun ne düşüneceği hakkında her şeyin iç yüzünü bilendir. Şimdi e, şu konuda kalbimizde mutmain olmamız gerekir. Allah'ın isimlerinin manalarını bildiğimizde Allah'ı daha iyi tanıma fırsatı bulmuş oluyoruz. Ve o zaman kula olan tamahlığımız bitmeye başlıyor ve insan davranışlarında e, kendi iç huzurunu yakalayabiliyor. Aklı selim oluyor, kalbi selim oluyor. İnsanın iç huzuru yerine gelmeye başlıyor. Aksi halde Allah'ın isimlerini idrak edemediğimizde, üzerinde bir emek verip ne olduğunu anlamadığımızda yalnız olduğumuzu, hep birilerine kendimizi ifade etmek zorunda kaldığımızı, hep bir haksızlığa uğradığımızı, suistimale uğradığımızı zannediyoruz. Oysa ki Allah'ın her bir isminin içinde öyle sırlar var ki o sırlara muvaffak olduğumuzda o zaman kalben mutmain oluyoruz. Bu dünyada yaşarken yalnız değiliz. İşte El Habir, Allah her şeyin olmuş ve olacak her şeyden haberdardır ve iç yüzünü bilendir. Yani siz bir dua etmeye başlamadan Allah sizin o duayı edeceğinizi zaten biliyor. Siz bir tövbe etmeden zaten tövbe edeceğinizi biliyor. Bu sebeple hayatınızda bir koşturma, bir duayı işte sürekli olarak kabul oldu mu olmadı mı, tövbem kabul oldu mu olmadı mı, işte şu kişiye konuşurken ben böyle demek istememiştim, işte şu bana bunu yapıyor. Bu yüzden e, mazlum olunması, Bu yüzden mazlum gibi davranılması tasavvufta söylenir. Yani birisi senin kalbini kırıyorsa merak etme, Rabbim onu görmüştür ve senin hakkını mutlaka ondan alacaktır. Eğer ki kendine inanıyorsan ve nefsine güveniyorsan, sana birisi yanlış bir davranışta bulunuyorsa sevgi ve şefkatle bu yanlışı dile getirerek onunla kalbine ağırlık vermeden söyle. Ama kendine hakim olamayacaksan sus, zaten Yaradan senin hakkını mutlaka uygun zamanda tecelli ettirerek o hakkını sana iade edecektir. Bu yüzden Allah'ın isimlerinde üzerinde emek vermemiz çok kıymetli değerli dostlar. Vakit buldukça kutsal kitabımız, e, vakit buldukça Allah'ın güzel isimleri üzerinde emek vererek bilgi sahibi olmalıyız. Bu bilgi bize Allah tarafından bilinçle hayatımızda bir davranış haline geliyor. Hepinizin ruhuna, zihnine ve bedenine Rabbimin o güzel isimleri nakşetsin inşallah. Görüşmek dileğiyle.